Piloto deyince aklıma ne geliyor? Eğlenceli geçirdiğim zamanlar diyebilirim aslında. Arkadaşlarım, eşim, dostum şu anki ve şu an olduğum yerde olmamı sağlayan kurum da diyebilirim yani bir şekilde.
Teknoloji Çözümleri Merkezi'nde çalışıyorum. Microsoft'un Gold partnerliğinde olan bir şirket. Orada yazılım uzmanı olarak görev yapıyorum.
Mimar restorasyon programından mezun oldum. Piloto deyince aklıma en samimi arkadaşlarım geliyor. Hani bu kadar beklemiyordum açıkçası. Mutluyum. Hani iyi ki bu okulu seçmişim, iyi ki bu okulu tercih etmişim. İyi ki böyle bir platform hazırlamışsınız. Arkadaşlarımızla görüşme fırsatı yakalamışız. O yüzden teşekkür ederiz.
Ya Piloto deyince aklıma hiç kopmayan samimiyet geliyor.